Bayram neşesi. Bayram neşesi yalnızca evlere değil, dünyanın her köşesine yayılsın. Savaşların son bulduğu, çocukların ölmediği, vicdanların diri kaldığı bayramlar olsun. Kalpteki sükunet, inançla birleşip şeker tadında dilimizi, yüzümüzü, gözümüzü aydınlatsın. Paylaşmak bir sözden öteye geçsin. Bir yaşam biçimine dönüşsün. Hak ve adalet, aranan sorulan değil, ışık gibi parlayan, herkesin çevresinde bir hale gibi görünen değere dönüşsün. Bir benle olmaz deme. Değişim, tam da seninle başlayan bir bütündür. Tabiatın zikriyle uyansın kulaklarımız. Dilsiz kulların sadakatiyle silkelenelim uykudan. Ve çocuk kahkahaları sarsın bu dünyanın her yanını. Bayramlar gerçekten bayram olsun. Bayram bolluk, neşe, sağlık, sevgi getirsin. Gönüller bir, enerjimiz yüksek olsun. Enerjikalan zihinsel dönüşüm.